Bütün hüzünlü şarkıları söyleyerek ağlayasım var lan. Sezen Aksu, Orhan Gencebay. Kim bu? Ne kim? Bu! Arkadaş.
Şaşkın sana ne dedi?
Eda!
Kız seni yatağında bastı.
Biraz anlayışlı olabilirsin elin kızının yanında.
Kay kenara ben de gireyim diyecek hali yok ya.
Demez ki, hayatta demez.
Eğer geri dönerse işte o zaman senin işin yaş.
Nasıl yani?
Uyumayacaksın.
Uyumayacak mıyım?
Tabii oğlum, uyumayacaksın.
Niye?
Niyesi mi var? Sen bu suçu nerenle işledin diye cezayı da kıt oraya kesmeye kalkarsa.
Bundan sonra erkek arkadaşın senden başka hiç kimseye bakamayacak.
Anneciğim! Anneciğim! Erkut! Hayal değilmiş ya. Ya Eda'yım diyor ama kaşı gözü başkası. Bak şakaysa, bu şakaysa vallahi bak vallahi çok gülüyorum.
Halk arasında bunun adı her erkeğin rüyası.
Sen de mi Eda'sın?
Lan her sabah başka kız arkadaşla uyanıyorum diye şikayet ediyorsun. Ben 15 senedir aynı karıyla uyanıyorum. Kime şikayet edeceğim?
Gel lan buraya, buraya gel.
Yok çüş.
Aa, hoş geldin. Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Olmuşları topluyoruz. Eda. Hadi be! Uzaylı mısınız? Ulan CIA misiniz lan? Ulan kimsiniz lan siz? Sen kimsin ya?
Sizi Seviyorum 18 Eylül'de sinemalarda.
Bir şey sorabilir miyim? Neden ben?